Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Turkey against Milan.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Neymar. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Neymar.
Belli ki risk alacak havada değil.
Ortanın kalitesi büyük önem taşıyordu. Sonuç alamadılar. Hernandez içeri sürmeyi deneyebilir. Cannavaro topu uzaklaştırmayı başarıyor. Beckham.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Şut şansı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Cruyff. Geri ortaya yolladı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Enfes müdahale. Alexander Arnold. Karşı atak başladı. Alexander Arnold. Mbappe. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Müdahale hiç gecikmedi.
Neymar, Hernandez, Baresi boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Ve herkesi geride bırakan bir top. Neymar. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz. Beckham ortaya doğru oynuyor. Takımını kurtarmayı başardı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik. Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İkinci yarıya başladık.
Türkiye bugün devre arasını zor getirdi. Topla oynama ve şut istatistiklerinde büyük açık veren takımın ikinci yarıda daha ciddi bir oyun sergilemesi gerekiyor. Cesaretini kaybeden her şeyi kaybeder.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Rummenigge! Çok yaklaştı. Çok yaklaştı ama olmadı. Hernandez. De Bruyne. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ve müdahale geliyor. Shevchenko. Konuşacak fazla pozisyon olmadı.
The attendance for this match was 71,550.
İki takımın savunması da geçit vermiyor.
Bence skor izlediğimiz futbolun iyi bir yansıması. İki tarafın da gol pozisyonu oldukça az. Sebebi ise iki takımın da savunma hatlarının kalitesi.
Güzel okudu. Çok önemli bir müdahale. Beckham. Mbappe. De Bruyne. Bitirebilir. Ve top boşta kalıyor. Kale vuruşu kullanılacak.
Substitution for Turkey, number 11, Bellingham.
Takımın ilk değişikliği.
Number 19, Beckham. Number 22, Johan Cruyff.
Türkiye topu tekrar alıyor.
Number 13, Shevchenko.
David.
Number 20, Karl-Heinz Rummenigge. Coming on the field, number 2, Seedorf.
Ve müdahale geldi.
Number 8, Frank Lampard. Number 10, Gullit.
Güzel bir pas geldi.
Number 23, Del Piero.
BAGGİO topu açıkta yakalıyor.
Number 18, Baggio.
Ortaya müdahale geldi. Korner. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Çok güzel fırladı. Bir kez daha. Top ağlarda. Sonunda gol geldi.
Artık kötü bir sürprizle karşılaşırlarsa çok üzülecekler. Mükemmel zamanlama.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Türkiye 1-0 öne geçiyor.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk. Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor. Konsantrasyon çok önemli.
Büyük farklı dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Lampard. Çok güzel okudu. Karşı atak şansı. Neymar sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Cristiano Ronaldo
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
4 added minutes has been indicated.
ileriye oynuyor ve pasa müdahale geldi. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Türkiye kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılır?
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hello, everyone, and welcome to Old Trafford.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
Turkey against Ajax.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Son hazırlıkların tamamlandığı, seyircilerin yerlerini aldığı Düşler Tiyatrosu'nda bugün bir gösteri daha başlamak üzere. Salah!
Belli ki risk alacak havada değil.
Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Ve müdahale geldi. Rume deniyor. Salah kaleye yaklaşıyor. David topu uzaklaştırdı. Güzel okudu. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Rummenigge sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor. Güzel oynadı. Türkiye henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Sorunsuz uzaklaştırdı. Ve top takıma geri dönüyor. Karşı atak başladı. İleriyi gördü. Rummenigge ve müdahale etmeyi başardı. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak?
Güzel uzaklaştırdı. Salah. Rummenigge. Aradan bir pas. İlerlemeyi başardı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor. İşini garantiye almayı tercih etti.
Baresi topu geri alıyor. Messi. Thuram. Cruyff başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. İlerleyecek bir yol buldu. Güzel bir müdahale. Ve top uzaklarda. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala 0-0.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Thuram. Ajax paslarla ilerlemeyi deniyor. Sorunsuz uzaklaştırdı. Van Dijk buradan ileriye geçiş yok dedi. Kontratağı başlatabilecek mi? Defansın arkasına. Ve ilk devre tamamlandı. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Hello attendees, this is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik. Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Substitution for Turkey, number 11, Bellingham. Number 14, Nedved.
İkinci yarı başladı.
Number 22, Johan Cruyff.
Türkiye bugün devre arasını zor getirdi. Topla oynama ve şut istatistiklerinde büyük açık veren takımın ikinci yarıda daha ciddi bir oyun sergilemesi gerekiyor.
Coming on the field, number 3, Matthäus. Number 2, Seedorf.
Cesaretini kaybeden her şeyi kaybeder.
Number 9, Messi.
Cannavaro. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Messi iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Nedved. Rummenigge araya girdi. Güzel hamle.
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Seedorf. Shevchenko. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı ama olmadı.
Pozisyon almak için elinden geleni yaptı ama istediği sonucu alamadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Şut geliyor. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Ajax için kontratak fırsatı. Şut çekiyor.
The attendance for this match was 72,306.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Messi, Rummenigge. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Rummenigge bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Keyifli bir maç olduğunu söylesek yalan olur. En azından skor bu durumu yansıtıyor. Rummenigge! Etkileyici bir gol.
Türkiye kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Türkiye öne geçiyor.
Epey beklediğimizi söylemek yanlış olmaz. Şimdi zor bir karar zamanı. Hücuma devam mı? Defans ağırlıklı bir.
Müthiş fırsat. Ve top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Evet, fark 2 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Tehlike şimdilik geçti. Geniş oynuyor. Şahane bir müdahale.
Substitution for Turkey, number 13, Shevchenko.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Number 20, Karl-Heinz Rummenigge.
Çok yükseklerden bir kafa.
Coming on the field, number 18, BAGGİO.
Çok önemli bir müdahale. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Number 23, Del Piero. Substitution in progress.
Ajax isabetli paslar yapmayı başardı. Baresi. Costacurta. Net ve isabetli paslar. Messi. Yüksekten enfes bir pas. Ajax derin bir nefes alıyor.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
There will be 5 minutes added time.
Endişe uyandırıcı bir durum.
Daha ileriye gönderdi. Kısa ve isabetli paslar. Cannavaro güzel uzaklaştırdı. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Türkiye hak ettiği galibiyeti aldı. İstikrarlı,